Şimdi bugün İzmir Selçuk Şirince'deyiz. Şöyle köy meydanı taraf. Otoparklar var. Şöyle tarihi çarşı var. Otopark ücreti güncel olarak iki bin yirmi beş sekizinci ay olarak iki yüz T L'dir. Gün boyu bilginiz olsun. Burada çeşit birçok yerde böyle otoparklar var. Gördüğünüz gibi şöyle burada tadım da yaptırıyorlar. Gördüğünüz gibi.
O alışkanlık. Tabii bu işte alışmış artık. Ama şimdi zoom.
Hediyelik eşyalar işte özellikle birçok yerde şarap var burada. Şarap ikramları var. Közde kahve. Böyle yöresel ürünler. Gördüğünüz gibi böyle çarşımızın yolu. Ufak ama güzel bir yer. Yani bu taraflardan geçiyorsanız mutlaka uğramanız tavsiye ediyorum.
Doğal taşlar Şunlar gibi. Ama dokuz tane rengi var.
Mermerden yine el işçilikleri gördüğünüz gibi mermerdir bunlar. Çeşit çeşit böyle ürünler. Burada da ahşap ürünler gördüğünüz gibi. Ahşaptan şarap şişe koyma yerleri, işte musluklar bu şekilde. Mesela şöyle koyup doğal bir otantik şey yapabilirsiniz. Yine tütsü ürünleri böyle ahşaptan. Böyle bin dokuz yüz yirmi üçten beri gördüğünüz gibi tarihi kapalı çarşı diyor şu şekilde. Şimdi burada çeşitli e, butik oteller var. Ufak ufak pansiyonlar, bu şekilde ürünler var. Gördüğünüz gibi kahvaltı yapma yerleri var.
Marketleriyle. Yani birçok buradan gittiğiniz zaman yine kiliseler var. Çantacılar. Yani çeşit çeşit ürünler var. İşte lavanta özü, kızılcık özü gördüğünüz gibi bu şekilde yöresel karadut üzümü bu şekilde doğal ürünler de var. Nar ekşisi gördüğünüz gibi el yapımı bunlar. Bu şekilde şirin güzel ismi gibi gerçekten güzel bir yer yani. Eğer dediğim gibi Selçuk'a geliyorsanız ya da İzmir'e geliyorsanız, zamanınız varsa çok güzel yerler var. Hatta tadım da yaptırıyorlar burada. Çok güzel.
İlla ara gazı duydun.
Çantacılar.
Uyanık Konyalı'ya.
Yani hani tek bir ürün değil, hani tek şarap üzerine değil. İşte gördüğünüz gibi ahşaptan ürünler, el yapması ürünler, doğal ürünler, her şey var. Kahvaltı yerleri, işte mermerden yapılma şeyler, magnetler.
Çilek geldi. Karadut geldi. Ahududu var.
Bu şekilde.
O bir tane ya. On tane on tane.
Fiyat listemizi şöyle gösterelim. Çok güzel böyle.
Şirince otopark, savaş var otoparkta. Arabayı park et, yanaştır.
Güzel oturma
Adam o kadar yol geliyor. Köye çıkarken klimayı kapatıyor.
yerleri de var.
Motora bir şey arıza olmasın diye.
Bu şekilde devam ediyor. Böyle birkaç sokak. Bu da böyle şaraplardan öyle bir şekil yapmışlar. Yani ben beğendim, güzel bir yer. Köyün meydanına kadar araçla gelebiliyorsunuz. Köye girmeden de park edip bu şekilde yürüyebilirsiniz. İsterseniz köyden de bu şekilde yürüyebilirsiniz. Bu şekilde videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.